Hey, hey. Bu kalbi geldi al. Hakan Özlücan, nem, nem.
Çubukçu.
Aklımdan geçenleri bir bilsen, aklımı çelenleri bu kalpten, gelip geçenleri, geceyi gündüzlere seçenleri. Ah, aklımdan geçen biri varsa tabii aklını çelen biri, çünkü o her kalpten geçen biri. Peki ya ben? Hadi bu kalbi perdeyi aç, oyun başlasın. Adım ben, adım ne ya da ne sıfatım, faslı geç, bizlere gel, nefesini tutma. Daha söze yeni başladım, durma. Aklımda yeni oyunlar kurma, kalp atışınla kalbime vurma. Sana bir teklifim var ama sorma, eğer hoşuna gidecekse oyna. İçine bak gözlerimin, ruhumu gör, aklımı çöz. Gideceği yol bu kaderinin. Karmaşık aklın yine de alışık. Aşk bizim için zehirli bir sarmaşık. Hey!
Ruhumu gör, kalbimi çöz.
Hadi bu kalbi çöz, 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 çöz.
Görünmez bir yoldayız. Siyahlar giydim,
Bembeyaz cennetimde. Hadi tek bir dokunuş yeri oynatacak, İkinci dokunuş limitleri zorlayacak.
bu kalbi gel
İkimiz için de yepyeni oyuncaklar varken bu aşk dokunacak bize. Düşlerini kurduğun bu adamı dize getirmek için hadi gidelim bize. Yeter mi yoksa biter mi? Reddedilmek seni cezbeder mi? Ardında kalanlar kaybeder mi? Arkandan koşan derbeder mi? Sana bir yol versem fark eder mi? Farkına var, hadi bu kalbi gel de al.
Ruhumu gör, kalbimi çöz.
Hey! Hadi bu kalbi çöz, çöz.
Görünmez
Bir yoldayız,
siyahlar giydim,
bembeyaz cennetimde. Hadi bu kalbi geldi, kalbi geldi al, geldi al. Bu kalbi geldi al, geldi al. Kalbi geldi al, geldi al. Bu kalbi geldi al, geldi al. Hey! Hakan Özlücan, Ege Çubukçu, Toprak Sergen, İkilem, M T V Live yo.
Bu kalbi gel al,
Hey! Kalbi geldi al, geldi al, kalbi geldi al, geldi al, bu kalbi geldi al, geldi al, geldi al, geldi al.
al.
Kalbi geldi Al. Bu kalbi geldi al. Bu kalbi geldi al. Bu kalbi geldi al. Bu kalbi geldi al. Geldi al. Bu kalbi geldi al. Geldi. Bu kalbi geldi al. Kalbi geldi al. Ege Çubukçu. Karadayı. Ey. Nem. <laughs> İzmir Coast. <laughs> Hey, hey, İkilem Live. Peki, peki, peki.
Kadın mı erkek mi?
Erkek tabii ki.
Kadın tabii ki de.
İkisi de.
Kadın da insandır, erkek de insandır yani.
Erkek.
Neden bir kadın bir kadına kıyaslarsak?
Ee, Adem bile e, Havva yüzünden <laughs> cennetten kovulmuş yani.
Erkek.
Neden?
Çünkü erkek olmadan kadın hiçbir şey.
Kadının hayatında erkek olmazsa olmaz.
What do you expect from a man?
Love. <laughs> Yes.
Who is the best? Ladies or gentlemen?
Ladies.
All right. Thanks a lot. Women or men?
God. Ja, aber ich weiß gar nicht, was ist da der Unterschied? Die Männer sind ein bisschen langsamer.
Langsam.
Langsam. <laughs> äh, die Frauen entschließen sich schneller, würde ich sagen.
Bir erkekte kadında olmayan üç özellik nedir?
Doğuştan bir kere daha güçlü olmaları. Yani genetik bir şey bu. Doğuştan güçlüler. Başka ne olabilir erkeklerde? Ee...
Var mı yani başka? Pek de.
Şu anda fark olacak bir şey de yok. Erkeği de aynı, kadın da aynı. Şu anda yani her taraf aynı. Değişen bir şey yok ki.
Bir kadının e, erkeklerden ayıran üç özelliği nedir? Erkeklerde bu yoktur dediğin.
Anaç ruhu en önemlisi. Anaç olması. Ee, kavga yönünün erkeğe göre daha az olması. Üçüncüsü...
Üçüncüsü programdan sonra.
Olması.
Daha estetik olması. Kadının erkekten farklı özellikleri var biliyorsun. Var mı ya da?
Tabii ki çok çok farklar var. Bir kere fizyolojik bir farklılık var. Ee, hormonal bir farklılık var. Kadını anlamak, algılamak çok zor. Gerçekten çok zor.
Doğru.
Evet, çok zor.
Bizim araştırmalar da bunu gösteriyor.
Bunu gösteriyor.
Bir türlü anlaşılmadığını söylüyor.
Evet, zaten, E, zaten bunu Freud da çok iyi tarif etmiş. Yani <laughs> e, kadınları tanıyamadığını söylemiş. E, dolayısıyla.
Ba, ba, e, Amerika'da bir kitap yazılmış, kadınlar hakkında bilmek istediğiniz her şey diye. dört yüz sayfa ve kitabın içi boş.
Boş. Evet, kesinlikle. E, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Hiçbir şey anlayamadım bugüne kadar. <laughs>
M T V Türkiye'de Ekelem'deyiz.